Fransa gezimizin 7. gününden herkese selamlar. Bugün Montpellier'deyiz. Bugün tüm gün boyunca Montpellier'e geziyor olacağız. Lise arkadaşım Seda ile buluşacağız. Ardından da akşam Toulouse otobüsümüz var. Toulouse'a geçeceğiz. Hadi Montpellier'e gezelim.
Montpellier gezimizin başlangıç noktası Komedi Meydanı'nda yer alan Fountain of the Three Graces. Çeşme 18. yüzyılın ikinci yarısından kalma. Yunan mitolojisinden üretilen üç güzeli tasvir eden bir heykel ile taçlandırılmış. Agli, Yusasif ve Talia. Çeşme 1963 yılından bu yana resmi olarak korunan anıt statüsünde. Saint Roch Kilisesi şehrin kalbinde yer alan 19. yüzyılda neogotik tarzda inşa edilmiş bir kilise. Kilise şehirden gelen veba kurbanlarının ve hacıların kutsal şifacısı olan Saint Roch'a adanmıştır. Montpellier'e biz Marsilya'dan 2 saatlik otobüs yolculuğuyla geldik. Otobüsten indiğimiz yer aslında tramvay istasyonu. Sabina durağından tramvayla şehir merkezine direkt ulaşım sağlayabiliyorsunuz. Şehir merkezine geldikten sonra Fransa'nın diğer şehirlerinde de yaptığımız gibi Luggage Storage'dan kiraladığımız depolama alanına valizimizi bıraktık. Sonrasında da sıra kahvaltıya geldi. Kahvaltı için bu şirin mekanı tercih ettik. İçeceklerimiz eşliğinde bu lezzetli pankeki yedikten sonra bir sonraki noktamıza devam edeceğiz. Fransa'nın güney kesiminde Nice, Monaco gibi turizmin kalbinin attığı şehirlerin hemen yakınında yer alan Montpellier bir öğrenci şehri olarak anılıyor. Sosyal ve kültürel anlamda kendini geliştiren şehir dünyanın her yerinde ağırladığı öğrencilerle de çok çeşitli bir yaşam tarzına sahip olmuş. Şehir İspanya ve İtalya sınırında yer aldığı için her zaman önemli ticaret merkezi olmuş. Etkileyici ortaçağ sokakları ve Rönesans döneminin görkemli konutları şehri benzersiz yapan özelliklerinin başında. Promenade des Beaux, diğer adıyla Parc des Beaux olarak bilinen gezinti yeri diğer birçok büyük eserin yanı sıra mermer kemeri de içerecek şekilde düzenlenmiştir. Kemerde 14. Louis'in saltanatına ait önemli olayları gösteren 4 kabartma bulunmaktadır. Parc des Beaux, Fransa Kralı 14. Louis'in anıtıdır.
Diğer eserler arasında neoklasik bir su kulesi ve 18. yüzyıldan kalma su kemerinin sonunda yer alan süslü bir sarnıç bulunmaktadır. Park 14. Louis'in tahta çıktığı tarih olan 1774'te tamamlanmıştır. Aynı zamanda parkta 14. Louis'in at sırtında bir heykeli yer almaktadır. 17. yüzyılın sonunda kralın görevlisi Paris kapılarının bir kopyası olan bu zafer takını 14. Louis'in onuruna dikilmesine karar verdi. Şehrin eski surlarının kapılarından birinin yerine bu takı inşa edildi. Madalyonlar, alçak rölyef, koyu sarı ve sarı renkteki çatı katı ile eski Fransa mavisi rengine kavuşturulan kraliyet arması özellikle dikkat çekmekte.
Eğer Fransa'daysanız lezzetli ve ucuz bir şeyler yemek istiyorsanız size tavsiyem boulangerie'ler. Arkamızda bir tane boulangerie görüyorsunuz. Burada formüller dedikleri şeyler yapıyorlar. Bu formüllerle tatlı, tuzlu bir sandviç ve içeceği içinde barındıran paket şeklinde alabileceğiniz formüller oluyor.
15. yüzyılda kurulan bu küçük müze içerisinde sanat tarihine ait birçok eser bulundurmakta. Orta Çağ halıları, fayansları, Antik Yunan ve Mısır heykelcikleri, çömlekler, dekoratif objeler ve çeşitli arkeolojik kalıntılardan oluşan geniş bir koleksiyona sahip. Müzede bunların yanı sıra 17. ve 19. yüzyıllar arasında Montpellier'in ünlü gümüşçüleri tarafından yapılmış bir de gümüş koleksiyonu ve 1666 yılından kalma bir şarap bardağı ve baharat kutusu da bulunmakta.
Orantısız derecede yüksek verandasıyla dikkat çeken Montpellier'in anıtsal Aziz Pierre Katedrali 14. yüzyıldan kalma Saint Benoît Manastırı'na bağlı bir kilise olarak inşa edildi. 1536'da katedral statüsüne yükseltildi. Mezhep savaşları sırasında bölgede yaşanan çatışmalarda ağır hasar alan yapı daha sonra aslına uygun olarak yeniden inşa edildi. Katedral şimdilerde kentin başpiskoposluğunun merkezi konumunda. 1593 yılında yapılan Fransa'nın en eski botanik bahçesi Montpellier Botanik Bahçesi, dönemin tıp fakültesi öğrencilerin eğitimi için 4. Henry tarafından yapılmıştır. Bahçe içerisinde 250'den fazla şifalı bitki ve endemik tropik olmak üzere pek çok bitki çeşidi yer almaktadır. Şehre gelen turistlerin ziyaret ettiği ilk adreslerden biri olan bahçe, zevkli tasarımı ve rengarenk çiçekleriyle görenleri kendine hayran bırakan bir atmosfere sahip.
Sen ne yapıyorsun?
Öğleden sonra arkadaşımız Seda ve Serdar ile buluştuk. Fransa gezimizin 7. gününde olduğumuz için ve midemiz fazlasıyla pizza ve makarna ile dolu olduğu için falafelcide soluğu aldık. Güzel bir sohbet eşliğinde yemeğimizi yedikten sonra bizim Montpellier'de göremediğimiz yerleri keşfetmeye devam ettik. Seda olmasa farkına varamayacağınız yerlerden birisi. Cadde adını aynı isimdeki evden alıyor. Kemerli bir geçiş üzerine inşa edilmiş olan Orta Çağ mimarisine dayanan bu ev tipi sokaktaki aydınlatmaları yetersiz hale getirdiği için yasaklanmış.
Sırada iki tane mağaza var. İlki Image de Demain. Burası çeşit çeşit, renk renk kartpostalları görebileceğiniz tam bir kartpostal cenneti. Evinizi süslemek ya da hediye almak için bir şeyler arıyorsanız buraya kesinlikle uğramanız gerekiyor. İkincisi ise bu büyülü dükkan. Oyuncakçı dükkanı olmasının yanı sıra içerisinde kuklalardan deneysel oyunlara kadar çok farklı seçenekte oyuncak bulmanız mümkün. Oyuncakçıda ne işimiz var demeyin, içerisi rengarenk bir müze gibi olan bu mağazayı bizce mutlaka ziyaret etmelisiniz.
Montpellier'da günübirlik gezimizin sonuna geldik. Serdar'cığım belirtmişti zaten. Lise arkadaşımız Seda ile buluştuk ve o bugün bize aslında gezimize rehberlik etti. O burada yaşadığı için, her yerde bildiği için çok verimli, güzel bir gün geçirdik. Kendisiyle de görüştüğümüz için çok mutlu olduk. Detaylarını zaten siz izlemişsinizdir. Şimdi size başka bir konudan bahsetmek istiyorum. Biz şehirler arası ulaşımımızı BlaBlaCar'la yaptık çoğunu. Sadece bir tanesini Flixbus'la yaptık. Şunu söylemek istiyoruz. Biz BlaBlaCar'la Flixbus arasındaki farkı bilmediğimiz için ucuz olduğundan dolayı BlaBlaCar'ı seçtik. Siz seçmeyin. Flixbus'ta hem internete girebiliyorsunuz, otobüslerde internet erişimi var. Otobüslerin konforu daha rahat ve en önemlisi saatinde geliyorlar. Bizim şu an otobüs saatimize yarım saat geçmesine rağmen herhangi bir gelen giden yok. Bekliyoruz. Daha ne kadar bekleyeceğimizi de bilmiyoruz. Montpellier'den Toulouse'a gidecek otobüsümüzü bekliyoruz. Bekliyoruz. Daha ne kadar da bekleyeceğimizi bilmiyoruz.
Montpellier vlogumuzun sonuna geldik. Videomuzu buraya kadar izlediyseniz beğenmeyi, sonraki videolarımıza göz atmayı unutmayın. Sonraki videolarımızda görüşürüz.